Evet, bunların ikisi beni 2v1 alacakmış. Daha demin 20 31'e 28 mi ne bitti? 22 bitti hatta galiba. Şimdi arkadaşlar halledelim. Bakacağız. Aa, beden salonundayız. Gürültü olabilir. O kadarını da yapacak bir şey yok. Kalacak o kadarı da. Siz bana bir şey demeyin artık. Ha, kayıt alıyorum İbo. Koray kayıt alıyorum, kayıt. Kayıt. Ben de söyledim. Ben kaçmam, bana ne? Telefonları değişmiş arkadaşlar. 60 FPS'i geçmiş çocuk. O telefondan da. Bomba vardı arkadaşlar, o yüzden bombaları salıyorum. Tutarsa tutar, tutmaz tutmaz. AVM de var. Sadece silahlar hem de. Yat aşağı.
For the first time.
Arkadaşlar şunu dürbünsüz oynuyor. İlk kişi ben almam inşallah. Olabilir olabilir. AVM dedim çünkü. Her neyse arkadaşlar, devam ki. Devam ki. Arkadaşlar bu büyük ihtimal size sessiz gelecek. Çok gürültü var çünkü.
Nice shot. Cover me.
Yani.
Down. Reloading.
Kolay. Yatır aşağı. AVM'mi verin bana. Çıkar şunu şeyi. Kalk buna. Tek atıyor. Of. Yemedi. Oo.
For the blue team.
Onu denemem.
Down. Cover me.
Şimdi onu denemem.
Reloading.
Çok yavaş hareket ediyor. Hadi artık AVM.
Aldım onu da yine. Ama canım bir. Aa. Oğlum aldım ya AVM'yi. He, onun yarım almışım.
Cover me!
Ondan sıfır mermili AVM bıraktım arkadaşlar. Yat aşağı. Yani oğlum siz kim? Bana böyle gelmek kim ya?
Target down!
Yat aşağı. Arkadan da gelebilirler arkadaşlar bunlar bazen. Hadi artık neredesiniz? Hayır ya, yemedi diye elimden elimden çektim. Oha, ağır olun kardeşim, topa böyle vurulur mu? Ananın. Aa. Ölmem. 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 Ama halledeceğim. Sakin olun. Avantaj daha 10 fark var. AVM'm gelmiş. Yardır AVM. Hop. Bu nereye gidiyor ya?
Cover me!
Kara nereye gidiyorsun? Ana! Arkaladı arkadaşlar, daha demin demiştim size, arkaladı. Anam! Buradaymış. Büyük ihtimal ortada arkadaşlar. AVM bekliyorlar.
Cover me!
Attı, atma sana. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. 9 fark. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Aynen. 3 S. Ona da dönseydim, 3 S atsaydım var ya, bu video çok güzel tutardı.
Ananın nikahı yani, ben iki kişiye böyle mi dalırım kardeşim? Ben tekim. Siz hepiniz eşrefti. Oha. Tamam tamam tamam, sardı sardı sardı. Aa. Farkı tam bakamadım arkadaşlar. İşte zannetmiştim. Arkalıyorlar ya.
Reloading.
Gel 3 S sağda.
Cover me.
Yemez. Aa, öyle bir kastık şu an. Gel oradan, gel gel.
Reloading.
Allah Allah. Niye kastı acaba ya? Ama var ya, ama arkadaşlar. La Emir yeniliyor la. Pardon, yeniyor.
Cover me.
Oğlum ben oyunu bıraktım. Bırakmasaydım ben bunu sayı bile vermezdim ama.
In the lead. Reloading. Cover me.
Yat aşağı. Yemedi. Atamadım. Mermi dokunmadı. Mermi dokunmadı. Mermi dokunmadı. Ama benim mermisi atamadı. Ah. Çok kastım kendimi. Kendimi çok kastım. Kasmamalıydım. Aa, buradaymış. Ben onu arkada zannettim ya. Arkada zannettim. Sıkıntı yok ama hallederiz ya. Keşke ondan şu an 8 olsaydı, bu kadar say vermeseydim. Ama çok kasıyor ya. Arkadaşlar, sebebi ne bilmiyorum. Kayıt açtığımdan dolayı da olabilir belki.
Cover me.
Yat aşağı. Arkadaşlar, tüm mermileri alıyorum ki yedekte bir olsa dursun. Yani bu oyun böyle oynanır aslan kardeşlerim.
Cover me.
Neredesin lan? Oha. MS'in mi 10 MS'in mi var? Işınlandın. Aa, canım birdi, yumruk girdim. Yumruk girdim, canım birdi. Dolmaya başlamış arkadaşlar onun canı da ya. Ama orada beklemek de senin gibi Oo, sayıya bakmamıştım arkadaşlar. Az bir sayı fark kalmış. Döndüm on adama. Devcaz açtım mı acaba ya ben? Asosiyet şurası açmış. Oh.
Reloading! Cover me!
Yok, yemiyor. Oha! Bana diyorlar ki oğlum ben iyi oynuyorum he. Dikkat et falan diyorlar. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Yatın lan. Yatın yatın yatın. Arkadaşlar, bu da böylelikle bitmiş bulunmaktadır. Combo 4, combo 11 yapmışım, 11 combo. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.